Videonun devamı. Demek tabii. Videonun devamı geliyor. Videonun devamı geliyor.
Hadi hadi kapat. Bak, video şimdi devam ettireceğiz. Yine aç.
Oy. Açtım ya. O çok. Of. Of ya, çok güzel dans. E ne güzel dans işte bak.
En azından dans işte.
Yapabiliyor musun?
Bak şu. Şunu yapabiliyorum ben. Bu.
Bunu yapabiliyor musun? Yapamazsın tabii.
Ay yok.
Ay o ne? O ne? O ne güzel danstı. Bir dakika, tekrardan yap. Sen tek... Aa, bende de dans yok tabii ki. Of ya. Benim sevdiğim, benim aşık olduğum kız da çok güzel oynuyor ya.
Kız beni dövsün.
Sen.
Beni dövsün.
Sen.
Tamam, çık şimdi.
Ay, ben gidiyorum bir daha. Ben bir daha kanalına geliyorum.
Tamam. O beni dövecek şimdi.
Ezim.
Görüşürüz. Tekrardan gel kanka.
Tamam yüzüm. Sen he?
Ah! Ne yapıyorsun sen?
La izlediğime göre sen. Sen he? Sen he? Sen he? Atayım sen. Of! Oh. Oh. Gel lan buraya. Ah, dur. Alayım seni kucağıma. Çabuk çabuk hastane.
Acıyor çok. Çok kötü vurdu.
Vurdu he? O dişini bitireceğim bir gün. Hadi bu kısımda kendin yürüyebilirsin.
Ama çok acıyor. Ayağım çok
Elimi tut. Elimi tut.
Tamam.
Gel. Gel çabuk, buraya kadar seni taşıyayım. Gel. Yorulma yeter ki.
Şurada diğer kız da çıksın, bizi izlesin.
Hemen hemen geç buraya. Of. Geldin mi?
Hocam.
Gel, elimi tutayım.
Ya
Şuraya oturayım ben.
Oraya oturma, buraya geç. Burası bak, burada hep kalp şeyleri gösteriyorlar. Gel çabuk, yer soğuk. Ay. Yer tabii ki soğuk.
Ya bir şey olmaz.
Ama o zaman karnın ağrıyabilir. Yani karnı ağrıyabilir söyleyeyim. Çabuk dedim ya.
Çabuk dedim ya, geçmeliyim şunları izleyeceğim ya. Onlar birbirine çok güzel davranıyorlar ama niye bana çok güzel davranmıyorlar ya? Ay bak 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 bak. Neler görüyorum. Neler.
Hayırdır?
Ay ay ay, sakla ya, sakla sakla. Ay ay ay.
Oraya oturma, buraya şey yap.
Ayağımı kaldırayım bari.
Bence oraya yat.
Çok uykum geldi.
Ay. Çabuk.
Geldi. Lütfen beni bir yere götür yatırmak için.
Nereye?
Bak burada
Oraya. Evet evet. Otur oraya. Sana şarkı çalayım.
Ay saklanayım bari.
Aa, uyuyacak mısın? Uyuyacak mısın? Soru değil.
Çok uykum var.
Ben sen istersen çabuk. Yatabilirsin. Neyse o zamana kadar ben de yatayım. Ay. Oy. Ay ben de buraya geçeyim. Ay.
Ay.
Ben bir şey
Kuzen, kuzen, şimdi oyunda evlenmişiz. Tamam mı?
Ne yapayım? Değil mi?
Ya.
Uyuyoruz da.
Ay ben sabah körü, ay gece köründe niye uyandım? Ay. Gece gece ya.
Of.
Keşke ben de onun gibi oraya yatabilsem. Ben de buraya yere atıyorum ya. Ah. Ay belim tutuldu. Of belim. Belim sancıyor ya. Ay. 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 Ay kalkamıyorum. Şu.
Sabah olur.
Of. Oh, oh.
Sabah olmuş. Günaydın.
Of. Kaç saattir uyuyamadım. Ah, nereye kaçtın? Galiba tuvalete de gitmiş olabilirsin, bilmiyorum. Oh, bayağı acıyor ya. Gitmiş uyuyamadım. Ay ben de uyusam. Ay. Ay benim tutulmuş. Galiba. Kuzen hadi ya. Oynama
Zor geliyor.
Evet ya. Keşke sen telefonda. Oh. Oh bu kadar.
Bunlar gerçekten YouTube'a yükle. Yüklemiyorsun.
Tamam tamam yüklerim ya. Unutmuş. Oh. Ay belim ağrıyor gerçekten. Ay ay ay. Oturduğum buraya iyi olmuş. Ay. Oy. Ah. Gece gece uyandım. Bu yalın üstüne oturdum. Oy.
Alo, alo. Ha, sorun değil ya. Ben de seni arıyordum. Hiç sorun değil.
Elimi yüzümü yıkayıp sonra daha gelmedim ama çünkü bayağı uzak bu bakkallar. Oradan alıyorum.
Ha, sorun değil.
Neyse görüşürüz o zaman, haber etmek istedim.
Tamam. Ay kapattı ya. Kuzen. Kuzen. Biri bana sahte kız kardeş dedi. Kuzen. PKX'de biri bana sahte kardeş dedi. Yani sahte kız kardeş. Hayır, bana dedi. Benim önümde durdu. Benim önümde durdu kuzen.
Tam boş ver.
Oh, o kimdi be? Galiba o sahtekarlık yaptı. O sahtekarlık yaptı. O kim diyor ki bana sahte. Ay neyse ben gideyim ya. Ay benim tutuldu ya. Buraya geçeceğim. Ay. Evet hadi.
Berkecan,
Ay ne oldu?
neredesin?
Şu an oturuyorum. Yani az... Gel buradayım. Koşamıyorum ki. Geceden beri benim tutuldu.
Tamam gel otur şuraya bak. Elimi yüzümü bir... Gel, hayır hayır oraya değil şuraya yat.
Sorun değil, tamam. Aa, bu gece
Yüzümü bir de kıyafetimi değiştirip geliyorum.
dur ben de değiştireceğim. <coughs> Ay ben tuvalete gideceğim ya.
Bu arada erkekler tuvaleti şurası.
Aa, tamam sorun değil.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Ay bari gireyim ya. Oy.
Aa, tuvaletimde çok geldi hemen gireyim şöyle.
Oh. Ay. Ay bari bunu giyeyim.
Hemen elimi yıkayayım.
Os- Ay sabah sabah gözlük mü takılırmış?
Yüzümü de yıkayayım. Hemen şuradan da şöyle saç yapayım. Bu sefer değişik saç yapayım. Ay çok güzel oldu. Ay şunu giyeyim.
Of. Ben saçımı değiştirmeyeceğim. Benim saçım güzel. Her neyse. Aa, geldin mi? Ben giyindim neredeyse. Seni bekliyorum.
Ay maalesef daha giyinmedim.
Ben Ay ben de saçımı değiştireceğim ya sabah sabah. Sabah körü nasıl olursa. Ay sabah da körü. Ben yendim.
Ay geliyorum.
Neyse ben derse gidiyorum. Ders varmış.
Ne?
Ders varmış.
Yemek yemedik. Daha yemek yemedik. Gel şuraya.
Aa evet doğru. Neredesin?
Kantin.
Hey dur geliyorum.
Gel oturalım şurada.
Kuzen. Şimdi videoyu devam ettirelim. Videoyu kapatıp videoyu devam ettirelim.
Neden?
Çünkü 10, 10, 14 dakika.